Evet arkadaşlar, Game Loop'umuz indirildi, kuruldu yani. Sonra arkadaşlar, buraya masa üstüne bir kısa yol geliyor. Sonra buradan arkadaşlar açıyoruz. Evet diyoruz. Sonra arkadaşlar direktmen zaten açılır kurduktan sonra. Sonra arkadaşlar, oyunlarıma bakıyoruz. Burada ben Among Us'u indirmeyi denemiştim. Kaldı öyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın. PUBG, Brawl Stars, Sandbox, Free Fire, Clash of Clans, Clash Royale. Clash Royale arkadaşlar bilgisayarda oynamak isteyenler oluyor. Alın size çözümü. Buradan arkadaşlar mesela istediğiniz oyun Brawl Stars diyelim. Çünkü genellikle Brawl Stars oluyor. Buradan arkadaşlar yükleye basıyoruz ve yükleniyor. Sonra buraya arkadaşlar buraya gelmesi lazım. Burada arkadaşlar dolmasını bekleyin ve oyun gelir arkadaşlar. Sonra oyunu açın ve oynamayı sürdürün. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı